Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle pufidik poğaça yapacağız. İlk baş malzemelerden başlayalım. iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir adet yumurta, sarısı dışına akı içine, bir su bardağı sıvı yağ, iki paket kuru maya, alabildiği kadar un. Öncelikle ılıttığımız sütümüzü kabımıza alıyoruz. İçerisine ılık suyumuzu da ekliyoruz bir bardak. Daha sonra iki yemek kaşığı şeker, iki paket mayamızı da ekliyoruz karışıma ve çırpmaya başlıyoruz. Bu şekilde içerisinde maya eriyene kadar çırpıyoruz. Biraz daha hızlı çırp Diloş'um. Eğlenceli mi yemek yapmak?
Evet.
Ne yapıyoruz biz şu an?
Zeytinli poğaça.
Evet, sen peki zeytinli mi seversin, peynirli mi?
Zeytinli.
Daha mı çok seviyorsun zeytinli? Daha sonra bir tane yumurtanın sarısını ayırıyoruz. Akını hamurun içerisine ekleyeceğiz. Sarısını üzerine sürmek için ayıracağız. Arkadaşlar yumurta akını da kattıktan sonra karıştırdık bir süre. Ununu ekledik. Unun bir ölçüsü yok. Siz kontrollü şekilde ekleyeceksiniz. Kulak memesi yumuşaklığında mı olacak abla?
Hmm. Yani ele yapışmayan bir hamur.
Biz zaten kıvamını size de göstereceğiz şimdi. Ununu kattıktan sonra tuzunu da ekliyoruz. Bunun da bilgisini verelim. Abla tuzunu hemen katarsak ne olur? Neden unun üzerine ekledik tuzu?
Ma Mayaya katarsan kabarmaz. Şeker daha iyi kabartıyor mayayı. O yüzden ben devamlı una katarım tuzunu.
Mayalı karışımın içerisine şekeri ekledik ki daha güzel kıvama gelsin, mayaya gelsin diye.
Aha, evet.
Tuzu eklersek mayalanmazmış arkadaşlar. En son una eklememiz gerekiyormuş tuzu. Hamuru bu şekilde bir beş dakika kadar yoğurmamız gerekiyor ki içerisindeki malzemeler birbiri içine birleşsin. Pürüzsüz bir hamur elde etmek istiyorsak biraz yoğurmak gerekiyor arkadaşlar. Ne kadar yoğurursan o kadar iyi mi diyoruz?
Evet.
Şimdi hamurumuz bu kıvamdayken biraz yağ ekliyoruz. Biz bir su bardağı dedik. Ablam yoğururken eline yapışmasın hamur diye içerisine katmıyor yağı. Yoğururken hamura ekliyor ki eline yapışmasın. Bu şekilde de yani hamur içine işliyor diyor. Arkadaşlar iç malzemesi tamamen size kalmış. Biz çocuklar zeytinli seviyorlar diye çekirdeklerini çıkarttık. Minik minik de doğradık. Bu şekilde dolapta da muhafaza edebilirsiniz. Bizden size bilgi de olsun. Zeytinleri boş bir zamanınızda çekirdeğini çıkarıp kavanozda muhafaza edebilirsiniz. Doğranmış şekilde. Zeytin ezmesine karşıyım ben. Çünkü hani içerisindeki o zeytinler ne kadar sağlıklı hiçbir fikrim yok. O yüzden kendi elimizde zeytinimizin çekirdeğini çıkarıp doğramamızı daha uygun buluyorum.
Biz hamurumuzu mayalatırken streç film kullanıyoruz. Çünkü normal poşet eklediğiniz zaman hamur e, hava alabiliyor ve bu sebepten de kabarmıyor. Biz bununla havasını aldırıp hamur mayasını alsın istiyoruz ve çok da memnun kalıyoruz. Size de tavsiyemizdir. Hamurumuz hazır arkadaşlar. Bir yarım saat dinlenmeye alıyoruz. Biz aynı zamanda bazen hani hızlıca yapıp e, tepsi mayası da aldırmayı seviyoruz ama şu an vaktimiz var ve bunu da bu şekilde gösterelim size. Yarım saat içerisinde kabaracak inşallah hamurumuz. Eğer ki kışın yapıyorsanız, hamurunuz kabarmıyorsa ablamın önerisi size tasın altına tepsiyle sıcak su koymanız veya ılık bir ortama götürüp mesela işte içeride soba yanıyorsa, klima çalışıyorsa o ortamda aynı şekilde streç filmden sonra tepsi örterek mayasını aldırabilirsiniz. Umarım memnun kalırsınız bu tariften. Biz hemen kenara koyalım. En son kabarmış halinde göstereceğiz. Evet, gördüğünüz üzere hamurumuz kabardı. Puf puf oldu. Hemen açıp size de göstereyim. Verdiğimiz ölçülerden yarım saat içerisinde oda sıcaklığında bu şekilde kabarıyor arkadaşlar. Şu şekilde bir püf noktası da verelim size. Yumurta sarısının içerisine yarım tatlı kaşığı pekmez eklerseniz hem parlaklık sağlayacak hem de çok güzel bir kızarıklık elde edeceksiniz poğaçalarınızda. Hamurumuzu şekil vermeye başlayacağız. Evet arkadaşlar, biz hamurumuzdan bir parça aldık. Mermerin üzerinde yapıyoruz. Siz elinizde yapabilirsiniz. Mermer üzerinde olur. Açma tahtası kullanırsınız. Bu tamamen tercihe bağlı. Bu şekilde açıyoruz. İçerisine biz zeytin kullanmayı tercih ettik. Çünkü çocuklar zeytin seviyor bizde. Ama siz peynir kullanabilirsiniz. Kaşar kullanabilirsiniz. Kenarlarını bu şekilde katlayıp yuvarlıyoruz. Ve bizim şeklimiz böyle. Siz yuvarlak da yapabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış bir şey. Daha önceki videolarımızda bunun bilgisini verdik ama yeniden paylaşmak istiyorum sizlerle. Eğer yağlı kağıdınız tepside durmuyor ve sürekli kayıyorsa altına biraz su serpebilirsiniz. Tepsiye yapışıyor ve hiçbir şekilde kayma olmuyor arkadaşlar. Bu size bilgi olsun. on yedi adet poğaçamız çıktı. Yumurtaları üzerlerine sürelim. Eğer içerisine pekmez katarsanız, başında da söylemiştik videonun, görüntüsü çok parlak bir şekilde oluyor. Aynı zamanda çok güzel kızarıyor arkadaşlar. Aynı pastanelerde aldığınız gibi oluyor. Arkadaşlar fırınımızı on dakika önceden ısıtalım. iki yüz derecelik ayarda alt üst fanlı şekilde pişiriyoruz. Yarım saat kırk beş dakika arasında pişiyor bizim poğaçalarımız. Siz de fırınınıza göre değişebilir. Onu kontrollü şekilde pişirirsiniz. Evet, poğaçalarımızı önceden ısıtılmış fırınımıza veriyoruz.
Size bir öneri daha vereyim. Fırınınızın kapağını ilk yarım saat sakın açmayın. Yarım saat sonrasında kapağını açıp kontrollü şekilde pişirebilirsiniz. Ve işte sonuç. Bakalım bir nasıl kızarmışlar. Ve şimdi size bir püf noktası daha verelim. Dışının kurumasını istemiyorsanız fırından çıkarır çıkarmaz üzerine bir bez serin. on dakika kadar
Heh. Alevi gitsin yeter.
evet dinlenmeye bırakın. Evet arkadaşlar, şimdi poğaçalarımızın son aşamasına geldik. Pufidik poğaçalarımızı görüyorsunuz, puf puf oldular. Bu ve bunun gibi güzel tarifler için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun, hoşça kalın.